Herkese merhaba, ben Baran.
Ben de Ege.
Ve bugün Hunger Games'in Part 3'ünü çekiyoruz. Az önce, daha birkaç saniye önce yine bir çekmeye çalıştık. Ege öldü. Wow, donun süpermiş Zero. Ben de o dondan istiyorum. Ege şu dona bak. Ege. Ege. Don.
Dur.
Şimdi. Bu cumartesi yeni bir vlog gelecek. Hatta bu cumartesi değil. Bu cumartesi başlayacağım vlogu çekmeye. Uzun bir vlog olacak. Ha, yani şey vlogu, yani iki bölüme ayırabilirim. Bu vlogu o kadar şey uzun. Team'i nasıl yazdı? Time dedi. <laughs> Time Zero. Tamam, geçelim. İşte. Ve bu cumartesiden pazartesiye kadar bir vlog çekeceğim. Pazartesi ya da salıda ise o vlogu koyacağım. Belki ben tatildeyken vlog çekme arasında biraz Ege ile de video çekebiliriz. Çünkü internet var tabii ki orada. Şimdi o Golden Apple. Ölme.
Dur, başladık mı?
Oo Ege. Kafan nerede sen? Okulda. Okul başlayacak diye üzülüyorsun değil mi? <laughs> Evet ama başlayacak diye üzülüyorsun sen, haklısın.
Benimki daha başlamadı. Evet.
Niye? Bu okul çok eğlenceli. Ben unutmuşum ne kadar eğlenceli. Ege bak gel şuraya. Denizde.
Aslında eğleniyorsun.
Ege'nin skin'i şu an şey. Teen Titans Go'yu izleyen varsa Raven. Niye böyle bir şey yaptı? Niye kız seçti? Hiçbir fikrim yok. Ege niye bunu seçtin?
Ya diğer karakterlerle kıyaslarsak favorim oluyor.
Konuşalım biraz.
<laughs> Diğerlerini fazla şey yap.
Ama Robin'in çubuğu var. Çubuk. O çubuk ama gerçekten işe yarıyor.
Evet, bayağı işe yarıyor.
Baya baya elektrikli falan. Tamam geçelim artık bunu da. Oo, ok buldum. Sana bıçak buldum. Ege. Neredesin?
Ha?
Neredesin?
Bıçak. Dur ben geliyorum.
Ha, hayır ben geldim. Ege. Al bıçak. Oh.
Bıçak. Nerede bıçak?
Bıçak attım bak şuraya. Hem de bir arkana bak.
Aa, bıçak.
Bıçak mı? Sen onunla adam öldürürsün tabii. <laughs> Şimdi şuradan gitmeyelim.
%100.
Burası uçurum. Şöyle gidelim ve
Neredesin ki sen? Ha.
Açamıyorum. <gasps> Nasıl?
Baran bir beni izlesene, bir şey göstereceğim.
Aa, iki ayrım buldum. Çubuk var mı?
Ha yok.
Çubuk.
Gel beni izle.
Ya bir çubuğumuz yok ya. Volkan'a mı gideceğiz? Ha.
Ya, sen beni izle işte.
Ben Volkan'a gidiyorum.
<laughs> Aa, chest.
Aa.
Boş.
Aa, ben şeyi...
Birisi geçmiş burada.
Ben geçtim oradan. <laughs>
Aa dur. Biz almışız.
Hadi gel.
Bende de lag oluyor şu an.
Ege.
Çok fena.
Ege adımı takip et. Ya da sen direkt Volkan'a mı gelsen?
Tamam dur.
Ben gidiyorum Volkan'a o zaman.
Volkan'a mı gidiyorsun?
Aa tamam, gördüm seni. Hilo atladım üzerine. Vah gidiyorum.
Baran bir şey denesem olur mu?
Ne?
Zaten işime yaramayacak. Bir bana bak, bir bana bak. Aa. <laughs> Hayır. Hayır. Ya. Bir de kendi videosu.
<laughs>
O sesi duydum. O ses
Evet.
çok güzeldi.
Aslında bunu arkadaşlarıma da söyledim. İzliyorsunuzdur şu an. Özellikle Gürkan sen. Özellikle sana, sen bunu istiyordun. Bu bölümün adı İntikam arkadaşlar. Bu bölümün adı İntikam.
Adam benden iki kere intikam aldı bir şey yaptım diye.
<laughs> Oradan çok fenaydı. Oh, elmas, elmas, hayır, elmas kılıçlı. Hayır abi. Hayır.
Bence bu bölümün ismini Double İntikam ya.
Double intikam. Güzelmiş. Oh, adamı alıyorum. Oh, yine de bir adamı aldım. Evet, 40 kredi. Güzel, güzel. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Herkese görüşmek üzere. Evet, bu video aslında burada bitmiyordu. Fake, troll. Aynı şey. <laughs> Trolledim evet sizi. Aslında ben de bilmiyordum. Yani son baktım 5 dakika nasıl sıkılacak insanlar dedim. Niye sıkılsınlar dedim. Bir 10 dakikaya çekelim dedim. Tamam, videoda görüşürüz.
Herkese
Merhaba, ben Baran.
Ben de Ege.
Ve şu an part 2 diyeyim. Part bir de düğün falan dediğimde düğün falan anlıyorsanız söyleyin, ben öyle demem. Ama ağzıma alışmış yani diyeyim falan. Part 3'ün part 2'sini çekiyoruz. <laughs> Biliyorsunuz bizim videolarımız böyle çok fazla var. Böyle part aynen part 3'ün part 2'sinin part 1'i falan gibisinden.
Genelde kısa. Sunucu da etkiliyor aslında. Hani böyle 5 kişi olunca direkt başlıyor ya falan.
Ha. Ama onlar çok kısa sürüyor.
Hı hı.
Sesi kıstım arkadaşlar, artık bir şey kırınca öyle damdun damdun ses gelmeyecek. Artık istediğim her şeyi kırabilirim. Evet, çok eğlenceli.
Yine de bu sunucu eğlenceli bence.
Eğlenceli, evet. Bakın Taiwan Chest, Bread, Bow, Arrow, Spawn Skeleton, Spawn Blaze en sevdiğim.
Böyle oynamak falan.
Herkese
Krediyle alabiliyorsunuz.
evet, kredi yani oyuna.
İşte her oyundan kredi kazanıyorsunuz öldürdüğünüz kişi için.
Evet, mesela bir Hunger Games kazanınca 120 kredi kazanıyorsunuz. Her bir oyuncuyu öldürmek 20 kredi kazanıyorsunuz.
Fazla XP için yani point falan işte.
Aa, başladık başladık başladık.
Onlar için ben Champion Builder'ı öneririm. Onun dışında oynamak istemiyorsanız Champion Builder'ı,
Ege, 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 neredesin? Ege, Ege neredesin ha?
kendinize güvenmiyorsanız
O sen misin? O kadar çok armım var ki. Ben izle.
oy verme falan var böyle.
Aynen.
Rastgele kredi geliyor açtığınızda sandığı.
Aynen.
Öyle bir şey.
Mesela en çok 1000 gelebiliyor. Bana 1000 geldi, çok güzel oluyor.
Ve her gün yapabiliyorsunuz ama 24 saat sınırı var.
Dur ben Taiwan chest'imi. Evet. Golden Apple'ım var.
Mesela saat 7'de yaptınız diyelim dün.
<gasps> Davuk. Bunun adını ne koyalım?
Bugün yine 7'de yapma şansınız var.
Bunun adını ne koyalım? İlk önce koyalım. İlk önce bir ad koyalım. Hayır, bir ad koyacağız ilk önce. Ondan sonra.
Bu Golden Apple.
Bende de golden. Tamam, öldürdüm ben. <laughs> Bunun adı neydi? Davuk. Bu tavuğun adı Davuk'tu. Bana da ver bir şeyler. Bana da ver. Bana da ver ya.
Al.
Altın vardı az önce üstünde. Az önce altın vardı üstünde. Altın chestplate vardı.
Ha, o mu?
Aa. Aa. Ayıp. Ayıp. Oo. Oo. Bir o mu? Yapıyorsun. Ben şuradan çıkacağım.
Benim ping coşuyor.
<laughs> Niye? Ben de o 60'larda geziyor.
<laughs> Baksana, taba basıp baksana.
Pink. Of.
İki, iki çekiyor.
Of. Bu sefer de ağzın yok senin.
<laughs> Ha, evet, ağzım görünüyor.
Gel. Susmuşsun. Sonunda. <laughs> Allah ceza verdi. <laughs> Niye biz buradan döndük? Geldik fasulyenin faydalarına yani. Bu arada bir sana anlattım bilmiyorum, bugün okulda nitrik asitle elime döktüm. Nitrik asidi.
Hakikaten mi?
Evet. Ve buharı da burnuma girdi. Gürkan şu an izliyorsa bilir.
Iy,
Ya da Kerem. Özellikle Kerem'in koluna döküldü.
iy, çok
O bilir. Onunla zaten aynı gruptaydık.
nasıl bir duyguydu?
Tabi soyadların yanıyor. Sonra yakıyor biraz. Sonra biraz yanması geçiyor. Bir kızarıklık kalıyor. Sonra kızarıklık geçiyor. Yani o kadar gerçek asit kadar bir şey değil.
Kısaca kezap mı döküldü?